Garip bir duygu ya. Yani operasyon yapmaktan operasyon yemeye geldik yani. İnsanlar besmeleyle zulme başladılar yani. Bir hafta önce beraber cuma gittiğimiz adam, arkadaşımız, bir hafta sonra evimizi aramaya geldi yani. Aramaya girerken evimize ay- ayakkabısı girmeye çalıştı yani. Biz sadece şu an yaşamaya çalışıyoruz abi ya. Onun üstüne bir de parmaklar koptu çalışamayınca e, en son karar vermiş. Demiş çocuğun annesi ya ben boşanacağım demiş yani. Bana dedi ya sen git bu evden ya da biz gideceğiz bu evden. Tabii bizim onlar çıkın gidin deme şansımız olmadığı için ben de evden sadece üç dört poşet, poşet çanta bile değil eşyayla çıktım. E, gidecek yerim yok. Hiç kimsem yok. Yani sokakta kaldığım oldu dört beş gün. Gidecek çünkü yerimiz yok. Derdimizi anlatacak kimsem aslında çok ama o an için ben kimseye müracaat edemedim yani. Anlatamadım derdimizi kimseye. Veya şu insanlar ne oldu? Bu nasıl olacak? Yani hep başka insanın derdiyle dertleniyoruz ya. Yani başta söylüyorum ben kendi derdime çok dertlemiyorum abi ya. Çünkü derdi olan o kadar çok insan var ki yani. Kayseriliyim ben. Şöyle söyleyeyim, yirmi, yirmi bir yıl Emniyet Genel Müdürlüğü'nde çalıştım. Emniyet Genel Müdürlüğü'nde on altı yılı terörle mücadele geçti. İşte Diyarbakır, Bitlis, İstanbul. Birçok operasyona katıldık. Örgütlerle alakalı, terör örgütleriyle alakalı. Ee, şimdi gel gele bir zaman geçti, devran geçti. Yapmış olduğumuz işle alakalı biz imtihan olduk. Ee, terörist olduk. Ben bunu bazen söylüyorum arkadaşlar, gülüyorlar abi. Ee, garip bir duygu ya. Yani operasyon yapmaktan operasyon yemeye geldik yani. Hem de arka arkaya. on beş Temmuz'dan bir hafta sonra açığa alındık. Çocuğu özel okula vermiştim ben burada. Koleje. Kolejle alakalı açığa aldılar. Neden? Hatta savcı sormuştu ya. Keşke vermeseydin dedi savcı koleje. Dedim ki yani eğitimin şartları çok iyi. Bunu herkes biliyor. Ben verirken herkes de ver dedi bu okula çocuklar. Biz de verdik çocuğumuzu. Şikayetçi de olmadık hiç. E, tabii sonra açığa alındık. Kasım ayına kadar açıkta kaldık. on beş Temmuz'dan. Sonra Kasım ayında altı yüz yetmiş yedi sayılı K H K'yla ilk defa K H K'yı o zaman öğrendik yani. K H K'nın ne olduğunu, nasıl bir şey olduğunu o zaman öğrendik. İhraç olduk. Ama biz açılandıktan sonra burada epey sıkıntı çektik. Mesela ben aile olarak çok sıkıntı çektim. Zaten ayrıldık, eşimden ayrıldım. Ayrıldım abi. Ben hani söyledim başta Kayseriliyim. Bir sürü şey girdim. Herhalde yirmi tane iş değiştirmişimdir. Paramızı alamadık. Paramızı almak için hakkımızı arayamadık yani. Arayacak yerimiz yoktu. Bir makam veya bir mevki yoktu yani. Sonra bir iş kazası geçirdim mesela. Ben çok şükür, buna da şükrediyoruz. Şu parmaklarım koptu benim. Üçü. Şunlar. Burada. Üçü kopmuştu. Çelik kapı işine girdim. Yaptığım en iyi iş oydu. Çelik kapı işi. Fakat bilmediğim makineyi kullanırken parmaklarım koptu. Biz buna bile şükrediyoruz yani abi ya.
Şükredecek çok şey var diyoruz. Yani kafamız karışacak parmağımız var en azından. Bak, gördün mü abi? Bu, şu ve şu. Üçü koptu. Kurban Bayramı arifesiydi. Bir gün önceydi. Ee, çok şükür dikildi. Şu an halimiz bu. Parmaklar kopunca çalışamadım ben mesela. Sağ olsun buradaki insanlar, yani esnaf abiler, esnaf arkadaşlar, yengenler, bizi bilenler elimizden tuttular. Sokakta çok yattım mesela. Camide çok yattım. Otogar camide yattım günlerce. Abi çalışamadık. Çalışamayınca eve para getiremedik yani. Ee, çocukların annesi, yani eski eşim, e, kaynam da bizde kalıyordu. Biz ya biraz gurur yaptık halde. Elektrik parasını yatıramadık, su parasını yatıramadık. Bunları söylemedik yatıramadığımızı yani. Çünkü hiç başımıza gelmeyen bir şey. Yatıramayınca suyumuz kesildi. Kesince de bu tür şeyler sıkıntı oldu. Onun üstüne bir de parmaklar koptu çalışamayınca e, en son karar vermiş. Demiş çocuğun annesi ya ben boşanacağım demiş yani. Bana dedi ya sen git bu evden ya da biz gideceğiz bu evden. Tabii bizim onlar çıkın gidin deme şansımız olmadı. Ben de evden sadece üç dört poşet poşet çanta bile değil eşyayla çıktım. E, gidecek yerim yok. Hiç kimsem yok. E, Kayseri'ye gidemedim. Ailemin yanına. Zaten babam annem rahmetli oldu. Kardeşim var benim gibi, o da e, İhraç Emniyet Müdürü. E, Gaziantep'te. Kimseye söylemedik. İşte otogarda esnaflar vardı, taksiciler. Ondan boş taksini yattık bir müddet. Sonra Otogar Camii'de yattım bir müddet. Daha sonra havalanı var burada. Koca Seyit Havalimanı. Orada taksiye çalışmaya başladım. Oran kulübesine yattım bir müddet. Yani sokakta kaldığım oldu dört beş gün. Gidecek çünkü yerimiz yok. Derdimizi anlatacak kimsem aslında çok ama o an için ben kimseye müracaat edemedim yani. Anlatamadım derdimizi kimseye. Sonra sağ olsun e, buradaki sizin de tanıdığınız insanlar duymuşlar demiş, yani duymuşlar. İşte Şahin abi ya sokakta kalıyor diye. Allah razı olsun. Bir tanesi dedesinin evi vardı dedi. Yani dedemiz evi boş abi oturur musun? O zaman girdik işte biz yani. Eve girdik. Evde kaldık yani. Ondan beri de bu evde, o, yaşadığım evde kalıyoruz yani. Boşandık. Kızım mesela yine üniversiteyi kazandı İzmir'de. Ya diyoruz ya bizim insanlar değişik sebepler attılar abi ya. Yani kimisine burada, biz burada altmış küsür polis açığa alındık yani. Bu ilçede. Cezaevine girenler oldu. Mesela benim tutukluluğum bir defa oldu. Üç gözaltım oldu, bir tane tutukluluğum oldu fakat biz tutuklanırken hiç çıkmayız diye düşündük cezaevinden. Düşüncemiz buydu yani, biz çıkamayız dedik. Helalleştik herkesle. Fakat yedi gün sonra tahliye olduk biz yani. Bize Allah bu kadar nasip etmiş abi ya. Dışarıda kalmayı uygun görmüş herhalde. Takside çalıştım. E, ticari taksi, otogarda, havaalanında. Salça baharat işi yapmaya çalıştık. Çelik kapı işi yaptım. Mobilyada çalıştım. Petrolde çalıştım. Zeytin işine gittim. Zeytin paketlemede çalıştım. Otoparkta çalıştım.
Matbaada çalıştık. En iyi dönem matbaa işiydi yani. O da bizim mağdur bir abimin işiydi. Onda da pandemi gelince mecburen bıraktık yani. Pandemide iş olmadı. Bütün işler kesildi. Ee, biz rahatsızlandık. Ben çok hasta yattım. İş yeri sahibi abimiz çok hasta yattı. Mecburen bıraktık işi. Yani oraya bıraktık. Daha sonra mermer işine girdik. Oradan paramızı alamadık. Hakkımızı almak için insanlar mahkemelik olduk yani. Bir de biz hakkımızı arayınca karşımıza hep şey çıktı. K H K çıktı. Adliyeye gittik. Ee, hakimlerin sorduğu şey, savcının sorduğu şey, sen neden ihraç oldun yani? Ee, ondan sonra pazarda çalıştım bir müddet. Pazarlama yapmaya çalıştım. Yani biz sadece şu an yaşamaya çalışıyoruz abi ya. Ben kendim için söylüyorum yani. Ve arkadaşlarım çoğu da öyle diye düşünüyorum ben yani. Mesela ben Kayseri'ye gitmedim. Kimsem yok. Annem babam sağ olsa belki giderdim ama şu an bütün çevrem Edremit'teki insanlar yani. Elimizden tutan insanlar var diyorum ya, Allah onları eksik etmesin. Onlardan dolayı biz gitmedik yani. Dostumuz çok. Yani dar zamanımızda hep yanımızda oldu bu insanlar. Benim kan bağım olan kardeşlerimden çok daha fazla yanımda oldular yani. Pandemide hasta yattık yirmi bir gün. Benim her gün evime çorba gönderdi insanlar. Allah razı olsun yani. Meyvemi getirdiler yani. Bunu belki kan bağım olan insan üf diyebilir ama bu insan üf demediler bize. Hepsine evvelden Allah razı olsun diyoruz abi ya. Şu an görüştüğümüz arkadaşlar var. Birçoğunda hali bizim bizden çok farkı yok. Herkes geçinmeye çalışıyor yani. Yaşamaya çalışıyor. İşte bir ümit. Adalet ne zaman tecelli eder diye düşünüyoruz. Hep beraber bekliyoruz. Ümidim hep var ama çok da yakın görmüyorum ben ya. Çünkü zulüm sanki artıyor gibi daha da fazla. İşte bugün haberlere baktık yani seksen beş yaşındaki insanı, yatalak bir insan yani. Hiçbir ihtiyacı karşılamayan bir insanı cezanı atmak. İşte bunlara nasipmiş yani. Ben çalıştığım dönemde hiçbir insana, e, bunu herkese söylüyorum. Özellikle burada e, Şark'tan olan arkadaşlar var. Ben hiçbir insana işkence yapmadım Diyarbakır'da. Çalıştığım şubede, birimde, Bitlis'te, İstanbul'da. Bana kimse şunu yaptın diye ben de yapmadım. Hiç kimse mesela suç üretmedik biz yani. Her şeyimiz bilgi, belge, delili yaptık yani. Ve şu an görüştüğüm insanlar var mesela o cenahtan avukatlar var. Şunu söylüyor, ben çoğundan duydum. Diyorlar ki mesela bir tanesi şu an Diyarbakır'da. Abi siz bizim hiçbir müvekkilimize size yapılan muamele yapmadınız diye söylüyorlar yani. Açıkça söylüyor bunlar. Görüştüğüm bir sürü insan var. Bizim yapmadığımız muameleyi bunlar bize şey gördü. Layık gördüler yani. Gerçi ben kendi adıma çok bir şey gördüm demiyorum. Çünkü orada çok insan derdi var ki. İşte yani ne bileyim. İnsanlar kendi ülkesini terk etmek zorunda kalmış yani. Terk ederken canlardan olmuşlar yani. Derelerde, tepelerde, denizlerde. Örneğin biz burada da gördük yani. Edremit'te de gördük. Tabii ki zor bir süreç fakat ben yakın zamanda geçeceğini düşünmüyorum. Yani Ha, ümidim de geçsin diye olmak. Geçsin istiyoruz yani. Bitsin ki insan rahatlasın artık. Ee, yeter diyoruz ya. Yoruldu insanlar. Mesela geçenlerde Kayseri'ye gittim. Kayseri'de aynı şeyler vardı. Herkes dertli yani acaba ne zaman biter? İşte sadece herkes birbirine ümit veriyor. Biraz daha sabır, biraz daha sabır. Sabrı en çok biz bu dönemde öğrendik. Sabrın ne olduğunu. Ben sabrın bu kadar zor olacağını bilmiyordum kendi adıma. Mesela şu an evlatlarım burada yok. Görüşüyoruz telefon yani sadece o. Şu anda işte e, yeni emekli olduk. E Y T'den. E, yasal süremiz dolmuştu. Orada bile hakkımızı alamadık. Almamız gereken maaşı alamadık. Eksik verdiler. Hesaplama hatası yaptılar. Artık her şeyimiz dava oldu. Yani dava açtık maaşımız tekrar hesaplansın diye. İkramiyemizi vermediler. Ee, ikramiye almak için dava açmaya şu an işte avukatla görüşeceğiz yarın nasipse dava açacağız. Ee, ama hep diyorum çevremiz Allah razı olsun yani bizim elimizden tutan çok oldu. Yaşımız kırk sekiz. kırk sekiz, kırk sekiz yaşında bir insan elinden tutulur mu? Hep diyorum buradaki insanlar Allah evden razı olsun. Bizim elimizden tuttular. Bırakmadılar. Belki bıraksalar şey de olabilirdik ya abi ya. Farklı bir ortamda olabilirdim yani. Ben kendime güveniyorum ama nihayetinde <laughs> şeytan her yerde vesvese veriyor. Çünkü yalnızlık çok zor. Akşam eve bir gidiyorsun, kapılar kapanıyor. Duvarla sen kalıyorsun yani. Dostların kendi evinde, çoluk çocuğuyla. Siz kendi evinizde. Hiç kimseniz yok. Bir Allah bir siz yani. Ve düşünceye dalıyorsun yani. Sadece düşünce. Ne yapacağız? Ne edeceğiz? Düşüncesi yani. Veya şu insanlar ne oldu? Bu nasıl olacak? Yani hep başka insanın derdiyle dertleniyoruz ya. Yani başta söylüyorum ben kendi derdime çok dert demiyorum abi ya. Çünkü derdi olan o kadar çok insan var ki yani şu an bildiğim, görüştüğüm, duyduğumuz, takip ettiğimiz yani. Ben derdim var demeye de çok hayal diyorum bu süreçte. Allah'ım yardım etsin herkese diyoruz ya. Zor. Zor bir süreç. Çabuk geçsin. Mazlumlar için. Ee, adalet tecellisini istiyoruz ya. Çünkü tutunacak başka hiçbir dal kalmamış. Yani bizim sokağa çıkma şansımız yok. Yani eylem yapma şansımız yok. Hukuksuz veya kanunsuzluğu bilen topluluk değil bunlar. Yani ben mesleğimden dolayı burada çalıştım. Karakol yüzü görmeyen, yani bunu çok e, duyduk. Karakolun önünden geçmesini bilmeyen insanlar karakollardan çıkmadılar. Adliyenin önünden geçmeyen insanlar adliyeden çıkmadılar. Cezaevini sadece televizyon, televizyonlarda gören insanlar yıllarca cezaevinde yattı yani. Ve hala şu an yatan bir arkadaşımız var. Geçen e, mesela tahliyesine karar verdiler. Sonradan akşam vazgeçmişler tahliyesinden yani. Hukuksuz şekilde adam fazla yatırıyorlar.
Yani hakkımızı arayacağımız bir makam mevki de yok şu an ülkede. Gittiğin her yerde kapılar kapanıyor. Her şekilde. Ee, tabii ki bu zulüm de bir gün bitecek yani. Zalimin her zaman saltanat devrilmeye mahkum yani. Hiçbir dönemde, hiçbir tarihte zalim saltanat ayakta kalmamış yani. Ne Nemrud'a kalmış, ne Firavun'a kalmış. Onlar da zalimmiş, zulmetmişler halkına. Onlar da gitmişler. Fakat şu an zulüm çok farklı ya. İnsanların canlarına, mallarına, ırzlarına, namuslarına kastedildi herkesin yani. Bilerek isteyerek gördüğümüz, şahit olduğumuz, bildiğimiz, yani mesela ben çıktığım teşkilatın bu kadar bozuk olacağını düşünmemiştim yani. İnsanlar bu kadar kötülük yapılabileceğini düşünmemiştim. Hepsi için değil tabii. İyi insanlar da var ama o kadar çok şey diyorduk ki bizim çıkmış olduğum teşkilat hakkında yapılan kötülüklerle alakalı, kötü muameleyle alakalı. Yani nasıl bir topluluk olduk şaşırdık ya. Bir hafta önce beraber cuma gittiğimiz adam, arkadaşımız, bir hafta sonra evimize aramaya geldi yani. Aramaya girerken evimize ay- ayakkabısı girmeye çalıştı yani. Benim evime. Bir hafta sonra yani. Yani düşünsenize bir hafta önce aynı yerde cumaya namaz kılıyorsunuz, saf tutmuşsunuz. Bir hafta sonra namaza gidiyoruz, şey, evimize geliyor. Ayakkabısını çıkartmıyor yani. Diyorum ki çıkart kardeşim, burası bizim evimiz ya. Bak daha dün çalışıyorduk biz beraber diyoruz yani. Çok şaşırdım ben ya. İnsanlar besmeleyle zulme başladılar yani. Ee, zulümde sınır tanımadılar ya. Biz burada onu gördük çok. Ee, daha bundan haftalar önce bir operasyon oldu. Cezaevindeki insanların ailelerine yapılan yardımlarla alakalı. Ee, ve bunu yapanlar Müslüman insanlar yani. Söze geldiği zaman inançlı insanlar, işte yardımsever insanlar, milliyetçi insanlar, komşusu açken e, tok yatan bizden değil diyen peygamberin ümmetiyim diyen insanlar. Başkasına yardım yapılmasını engelliyorlar yani. Yapılmasını istiyorlar. Ee, insanlar açlığa, yokluğa, sıkıntıya mahkum etmeye çalışıyorlar. Ama e, bizden bunlardan birisi, bu cenahtan birisi, hatta birkaç kişi kullanmıştı. Ağaç kökü yesinler. Ağaç kökü cümlesini ben çok seviyorum ya. Biz bunu arkadaşlara çok kullanıyoruz. Allah daha çok şükür bize ağaç kökünü nasip etmedi. Ha, nasip etse belki bize bunları layık gören insanlar, şimdi bizim yaşantımızı görünce şaşırıyorlar. Hala çok da duyduk ya, bunlar hala yıkılmadı mı? Bunlar hala bitmediler diyenleri çok gördük. Ama işte ağaç kökü meselesini biz arkadaşlar konuşurken Allah bir türlü şey veriyor bize. Lezzet önümüze koyuyor. Daha e, ağaç kökünü yemedik. Belki onu yesek Rabbim onu bize tatlandırıp verecek arkadaşlarımıza, insanlara. Göreceğiz yani. Kayseri'de insanları geçen sene biz gördük yani kurban, e, kurban diyorum. Ramazan önce patates dağıttı insanlar evlerinden gözaltına alındıklarına ben kendim bizzat şahit oldum yani. Sadece patates çuvalına delil olarak saymışlar, tutuklandılar yani. Ve bunu yapan insanlar, bu operasyon yapan insanlar hepsi Müslüman insanlar yani.
Yani demek ki yardım etmemek lazım onların gözünde. Mağdura, mazluma yardım etmeyeceksin. Zalim olacaksın. Ama şükür ki zalimden taraf değiliz ya. Çalışıp da şu an çalışılıp da zalimin tarafı olabilirdim. Ben de arkadaşların evlerine ayakkabı girmek zorunda kalabilirdim ki çok şükür. Gerçekten çok şükür ediyorum ya. Vallahi zalimden taraf değilim yani. Çünkü onların hesabı daha ağır olacak. Daha ağır olacak onların hesabı. Biz kendi adımıza hesabımızı verdik. Veriyoruz da. Çileyi de çektik, çekiyoruz da. Ama onlarınkini bilemiyorum artık, zor. Allah onlara yardım etsin. Biz süreci artık inşallah sonuna geldik diye görüyoruz, düşünüyoruz, istiyoruz Allah'tan. Rabbim e, çok çabuk bitirsin, insanı rahatlatsın. Çerçevem belli. Günlük ve haftalık. Bazen çıkıyorum böyle. Uğradığım esnaflar var. Bir hep bildiğim zaten kısır döngü. Hep aynı kişiler. Çünkü konuşacağımız bir de derdimizi dinleyen kimse yok bizde. Hep aynı insanlar. Aynı şeyi konuşuyoruz. Şunun bunu var, bunun hastası var, bu şöyle, bu mazlum böyle, bu felçli böyle. Hep aynı şeyleri konuşuyoruz insanlarla. Yani kimse, ya benim şu derdim var diyeni görmedim ben burada. Hiç görmedim abi ya. Vallahi. Mesela dün bir arkadaşla beraberdik. Bir sürü sıkıntısı var. Ya benim şu derdim var demedi. Söyledi şey abi dedi şurada bir konu var. Ne yapmak lazım diye sordu yani. İnsanlar kendi derdini düşünmüyor yani burada. Onu gördük. Kendi adıma ben de öyle yapmaya çalışıyorum ya. Yapmaya çalışıyoruz, uğraşıyoruz ki e, bizim bizden başka hiç kimsemiz yok, onu gördüm. Benim kendi kan bağımdan olan ablam kocası bizi evinden kovdu. Yani sofradan kaldırdı kovdu. Sadece e, siyasi olarak ayrı görüşlerdeyiz diye. Dedi aracı girdi, bir daha git dedi. Gittik yine kovdu. Yani diyorum kendi bağımızdan görmedim iyiliği ben. Kan bağım olmayan ama kardeşim dediğim insanlardan gördüm yani. Evlerini açtılar, sofralarını açtılar, yemeklerini açtılar. Evimize baktılar yani. Diyorum, hiçbir şeyim yok benim. Hiçbir şeyim yok. Bir poşetle çıktım abi böyle. Şu an evimizde her, çok şey şeyimiz var. İnsanlar karınca gibi yani topladılar, getirdiler, taşıdılar evimize. Buzdolabımıza. Evimizin her tarafına baktılar. Diyorum Allah onlardan ebeden razı olsun. Allah eksik etmesin. Yani bizdeki bu dostluğu onlar yakalayamaz diye düşünüyorum ben. Diğer insanlar. Biz bulduk ama dostluğu, muhabbeti onlar bulamaz. Çünkü onlar şimdiden birbirlerine düştüler yani. Biz, ben Edremit çok küçük yer. Ben bu bölgeyi on beş yıldır bilirim. Şu an onların birbirlerinin arkasında o kadar çok konuştuğunu biz duyuyoruz ki. Neler söylüyorlar ya. Bir de çok böyle şey bir topluluk. Ee, ne de birbirine satmaya müsait topluluk yani. Demek bir çatırdasa bunlar yıkılacaklar. Şey gibi. Tuğla gibi. Yapboz gibi yıkılıp bozulacaklar yani.
Çocuklarla şöyle yani işte büyük kızım İzmir Ekonomi Üniversitesi'ni kazanmış, tam burslu. Çok şükür bitirdi. Şu an ona iş bakıyoruz. Zor durumdalar. Yani biz ayrıldık annelerinden, e, düşman değiliz ama yetmeye çalışıyoruz hala onlara. Çünkü onlar da sığınacak kimsesi yok yani. Bazen arkadaşlarımız diyor ki ya yapma diyor işte annesine ayrıldın ya ayrılma. Biz ayrılabiliriz ama ya diyor biz buna düşman değiliz arkadaş. Küçük kızım üniversite sınavına girecek. Şu an onu düşünüyoruz yani ne yapacağız çocuğumuzu. Çünkü elektriğim, telefon, suyum e, artırdığım her şeyimi çocuklarıma gönderiyorum. Mesela şu an küçük kızım üniversiteye hazırlayacağız. Yani ne yapacağımı düşünüyorum yani. Benim gibi belki düşünen birçok arkadaş vardı ama ya ne yapacağım diyorum yani kızıma. Dün konuştuk. Kızım nasıl yapacağız diyorum. O da düşünüyor. Ama hep diyorum ki kızım arkanızda babanız var ya. Vallahi o kadar zor ki. Ben ne diyeyim ya zor. Allah e, ev ayrılığı vermesin kimseye. Yani her şey çözülüyor ama ev ayrılığı olunca herkes huzursuz oluyor. Zor oluyor. Allah yardım etsin abi ya. Ya bir de çocuklarımızın hayallerini çaldılar ya. Bütün çocukların hayallerini çaldılar. Bütün çocuklarımızın hayallerini çaldılar. Gerçi bu değil bak şu an bahçede insan çocuklar var orada. Sorsak hiçbirisinin hayali yoktur onların. Bak onlar bebek hala çocuk. Çünkü hırsız profesyonel abi ya. Vallahi ben onu gördüm ya. Herkesin hayallerini çaldı. Zaten bizimkini çalmışlardı. Biz on yedi yirmi beşten sonra gördük zaten bu sıkıntıyı. Ben Diyarbakır'da başladı benim sıkıntım. Açığa alındım. Orada döndük. Bir günde üç tane ilçeye sürdüler. Lice'ye sürdüler. Bir o kadar çok sıkıntı çektik ki Diyarbakır'da. Ölmem için, benim gibi diğer arkadaşlar ölmemiz için her şeyi yaptılar ama Allah canımızı sağ bıraktı. Sağ bıraktı. İşte bir Maraşlı bir abimiz vardı Muhammed diye. Allah rahmet etsin, K Y K'lıydı. O trafik kazasında e, Göksun Maraş arasında arabası Allah rahmet etsin şarampole uçtu. O öldü. Ama canı veren Allah, alan da Allah yani. Allah bundan nasip etmesin böyle bir şeyi. Ama herkes kendi adına zorlandı abi ya. Çok zorlandık yani. Herkesin imtihanı çok farklı, farklıymış abi. Onu gördük. Yani büyük başınki farklı, büyük insanın farklı, memurunki farklı, öğretmeninki farklı. Fakat ben şunu diyordum abi, en çok sıkıntı çekenler burada polislerle askerler oldu yani. Sebebi de şu, polisle askerin yapacağı hiç mesleği yok. Mesela öğretmenler öğretmenlik yapabiliyor şu anda. İşte soru hazırlıyor, Allah yardım etsin, Allah daha da çok artırsın. Dershaneler yapıyor ama polis askerin yapacağı hiçbir şey yok. Genelde petrolde çalışanlar pompacılar polis asker, markettekiler polis asker, e, pazarcılar, takside polis asker yani. Yapacağı çünkü başka mesleği yok. Şoförlük, ya pazarcılık. Biz de öyleydik yani. Ne diyeyim, Allah'ın gününe şükrediyoruz ya. Hep canımız sağ, dostlarımız sağ yani. Bayramda geldiği zaman e, kapımız çalan insan çok oldu. Kan bağı olan insanlardan önce can bağı olan insanlar kapımızı çaldı abi ya. Allah onları eksik etmesin. Allah var etsin diyorum.
Yani tez zamanda bitsin diye dua ediyoruz yani.